Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu. Ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki... ...şayak kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden... ...güzel, rahat günlere inanıyordu. Ve gülen bıyıklarıyla duruyordu ki mazerinin yanında... ...birdenbire beş adım sağında onu gördü. Başalar onun arkasındaydılar. O saati zordu. sarışın bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar eğildi durdu. Bıraksalar ince uzun bacakları üstünde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak koca tepeden afyon olmasını atlayacaktı.